A, T, Y.
Uzak çek. Çekeyim mi sen ya?
Sen de çek. Oo. Atakan açıyor. Bunlar. Bravo.
Sevgili misafirler, BKM Mutfak çok güzel hareketleri. Hepiniz hoş geldiniz. Bayılıyorum ya. İla burada ışığı açabiliyor muyuz? Aa, şu güzelliğe bak ya. Hoş Neresi öyle? Bir sürü ilçe duyuyorum şu anda. Antalya komple fakir gibi. Neresi? Zeytinköy.
Ne alaka?
Komple Zeytinköy mü burası? Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir güldünüz ki yani Zeytinköy pis fakirler diye. Zeytinköy'ü aldım. Zeytinköy'ün çocukları varsayın Alaçatı'da bir biçe gittiler. Alaçatı'daki biçleri biliyorsunuz. Hani giriş ücretleri çok pahalı oluyor oradaki biçlere. Hani siz mi biçe giriyorsunuz? Biç mi?
<laughs> Anlayan anladı.
Bakalım başlarına neler geliyor onu izleyeceğiz. Bir küçük ricam var yalnızca. Çekim meselesi yapmazsak çok mutlu olurum. Bizim bazı skeçlerde kullandığımız böyle müzikler var. Onları çekip koyduğunuz zaman telif haklarından dolayı ceza yiyoruz. O skeçleri
Lahmacun.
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 Yılanın mı kıyma bile. Helal be.
Kör olsaydım da görmeseydim. Gökhan ne yapıyorsun aşkım?
Aşkım güneş kremi sürdük ya onu yediriyordum.
Ben yemiyorum ama neyse.
Bizim mahalleden arkadaşlar ya biz bir ara aynı şubede çalışıyorduk.
Öyle mi? Hangi şube bu?
Zeytinköy Emniyet. Zeytinköy Emniyet. Zeytinköy.
Duydum, Zeytinköy Emniyet duydum.
Bir gaza geldim yenge, pardon kusura bakma. O kadar çok sık görüştük ki artık adamlarla böyle olduk. Ne yapalım?
Oğlum tamam da niye sen kadına ilk günden emniyet memniyet diyorsun, korkutuyorsun ya. Yapma be kardeşim, yeni tanışıyoruz. Yengeciğim biz Gökhan'ın mahalleden bebelik arkadaşlarıyız. Ben Fiko, bu da Sarı Emrah. Memnun oldum.
Ben olmadım ama belki bir gün olurum.
İnşallah yengem. <laughs> Ne yapıyorsun lan Kamil?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Aşkım ben belki bir var sizde.
Damsız almıyorum.
Damlar da bizi almıyor.
Geri bas lan hadi.
Bir dakika, tatlı tatlı konuşuyoruz bir dakika. Hayırdır ya, ne sen böyle el Parasıyla değil mi abicim?
Oğlum.
Parasıyla lan abiciğim.
Ne kadar abicim?
3000 TL abiciğim.
Bu dam değil adam.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Hiç konuşuyorsun. Aa, asıl sen ne biçim konuşuyorsun ya bizimle? Sana ne kız? Turunçgil.
Şeyden dolayı dedi ya, daha denize girmedik, kuruyuz ya. Biç kurusu.
Aşkım ben de piç kurusuyum.
Evet aşkım sen de biç kurusu. Bu da biç kurusu.
Okey okey. Okey okey. Yalnız yakından baktım da yumurta gibi çocuksun ha.
Ne yumurtası be?
Koç yumurtası.
Çok çok bomba gibi geliyoruz, ezeriz para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde.
Sonunda iki tane
Şöyle alabilir miyim? Bak birleştirdim mekanı.
Ne var lan? Karatamı yapayım mı de gör.
Kerataya bak.
Bu tekme mi?
Evet tekme, ne var?
Bunu şöyle de deneyebilirsin.
Ne var?
Yok ki.
Bunu Jülide'nin yerisine ensesine vurdu. Bacağına vurdu. Tango yapıyor. Tango yapıyor. Emre'ye bak.
So slowly and time can do so much.
Yok
Herkes bilsin. Soğanı basmış gelmiş. Buramdan haber yapıyor.
Sayesinde sen de yedin o zaman.
Dedim.
Tabii.
Hakkını helal et.
Helal olsun Cemo da yeşile döndü buram ya. Yok yok.
O kadar değil değil mi ya? Niye beni öyle
Yok, o kadar. Sen yine uzak dur da. O kadar değil ama. Ne oluyor lan?
Emre'yi biz de çok seviyoruz.
Ama şunu da söyleyeyim. Cemile ile oynamak da başka bir keyif.
Evet.
Bir alkışla.
Yani ben de yıllardır oynuyorum. Onunla oynamak bambaşka bir duygu gerçekten. Çok iyi bir oyun.
Çok iyi dizimin dibi geliyor.
Bilmeyenler için şöyle özetleyelim. Günümüz dizilerini izleyen bir aile bu dizilerdeki saçma sapan olaylar bizim evde niye olmuyor diye hayıflanıyor aslında.
Evet.
Güncelde takip ettiğiniz diziler nelerdir diye sorsak.
Kimler neler izliyor?
Bahar, Vadisi,
Bahar. Bahar bizde de var.
İnci Taneleri duydum.
İnci Taneleri.
Kızılcık Şerbeti.
Kızılcık Şerbeti de var. Ya işte şimdi bu saymış olduğunuz skeçlerden kesitleri izleyeceksiniz aslında bu skeçte yani dizilerde.
Evet. Hemen hemen hepsinden bir parça göreceksiniz.
Evet.
Dizimin dibi geliyor.
Ebru Yücel yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ya ben duyduğumu anlamıyor ki ya.
Soruyu iyice anlayayım diye şey yaptım.
Bir salataya vermiş olan lider.
da Lider.
Hani şimdi şey olur ya böyle hani diyetteki biri mesela hani çok duyarız böyle hani ben bir tane salata alabilir miyim diye.
Ben bir güzel bir salata alabilir miyim? Güzel salata, güzel. Limonlu salata, limon sıkın getirin.
Oğlum ya burada öyle bir cevap olabilir mi bulmacada? Limon sıkın getirin diye böyle yazabilir miyim lan?
Ama Niye kutucuklar koymuşlar o yazılsın diye kutucuklar var.
Oğlum bak bu bir lider ve salatası var.
Lider ve salatası. Lider salatası var. Tamam. Hüsnü Çoban. Çoban salatası var, Hüsnü Çoban.
Doğru.
Sezar lan! Sezar oğlum!
Şafak Sezar. Komedyen değil mi o ya?
Lan Hüsnü Çoban lider mi lan?
Niye geçen bölüm başkomiser olmadı?
Oldu.
Oğlum başkomiser oldu. Başkomiserlik liderlik değil baba.
Ben var ya gerçekten sizin cehaletinizle uğraşıyorum. Ya
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş.
Ki esiyorsa canımı yaksaydım. Bir hoşuma gitsin, bir hoşuma gitsin. Biz bizi sevmeyi sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayırsız. Olmuş kalbe getirmişim. Baştan bir çok yandım. Sevgiyi üfleyerek yaşadım. Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem. Ama çok pis gemiler yakarım.
Yeter! Yeter lan! Kahretmesin, ne diledim, ne olacak acaba ya? Bismillahirrahmanirrahim. Size duyuyor musunuz sesleri? Ne oluyor acaba?
Evliya var orada.
Tövbe estağfurullah.
Hocam, bir süredir içerideydin al.
Yani bir süredir içerideyim ben bile.
Ki esiyorsa canımı yaksaydım.
Yeter! Yeter ne olur. Mesela nerede müzik çalıyor? Allah kahretmesin ya.
Ne çarlısı lan?
Ne yapayım? Çayıma ilaç mı attınız? Lan siz mi uyutacaksınız beni? Her şeyin farkındayım lan. Her şeyin farkındayım. Karaciğerimi alacak. Ne o? Küçük ev aleti. Küçük ev aletiyle burayı deşip alacak mıydın? Adi kadın.
Aa! Ne küçük ev aleti ya? Bu evde bir tane küçük alet var. Allah Allah. Aa!
Ne kadar ayıp bir şaka ya. Ne kadar ayıp bir şaka. Adam bir uludu orada ya.
Empati yapmıştı.
Aa!
Hafta sonu var.
Soğuk davrandı ki düşüyorsa canımı yaksaydım. Bir hoşuma gitsin, bir dışa gidin. Biz bizi severiz sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayırsız. Olmuş kalbe getirmiş.
Çok Güzel hareket diyenler! Zil diyenler!
Zil.
Ne sıcakmış lan burası. Çok garip bir şey yaşadık ya bugün. Piyazımız var, çok güzel.
Evet.
Ah be.
Ne piyazmış.
Yedik. Piyazı yedik.
Ama bir şey söyleyeceğim. Piyaz yumurtasız sevenler olabilir mi? Ya ben yumurtasız yiyorum desem linçlenir miyim? Hayır. Bana pembe götlü mü dersiniz? Ben bir pembe götlüyüm. Evet. Emri geliyor.
Bir dakika. Evet, skecin adı Allah'ın Emri ama Arif bu skecin adını şu an doğru söyledi ama gittiğimiz neredeyse her ilde yanlış söyledi. Ya bir gün Allah geliyor dedi.
Oho.
Bütün seyirci tövbe tövbe dedi.
Ve Konya'dayız.
Konya'dayız. Her şey benim için çok kötü gidiyor.
Şaka gibi.
Yani İzmir'de olsa Allah geliyor desen hani nerede diyecekler ama Konya olunca abi bir gerildi herkes, böyle bir kan dondu, bir şey oldu. En kötüsü de şey, oyundan sonra biz böyle yemek yemeye gidiyoruz naçizane. Böyle bir ufaklıkla babası da böyle oraya gelmiş yemek yemeye, böyle beni gördü. Abi dedi, baba dedi, münafık abiyle fotoğraf çekeceğim.
Ya bir gün çarpılacağız Arif yüzünden
Dedim gel çocuğum gel çekinelim.
Ama bu sefer doğru söyledi.
Ama karıştırmıyor. Allah'ın emri.
Evet.
Söyledi. Hadi bakalım sunalım.
Atakan ve Cemile yazdı.
Allah'ın emri geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Gürhan.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Bunlar da insan. Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhabalar diyor bir de. Ve aleyküm selam efendim, ve aleyküm selam.
Çok iyi başladım baba.
İyi gidiyor.
Ayakkabılarımızı nereye çıkaralım efendim? Kapının önüne koyabilirsiniz, ev baktı.
Ay!
Olacak, kusura bakmayacak. Sen ne yapıyorsun babanın yanında? Affedersin babacığım.
Olsun canım olsun. Senin elinde zehir olsun içerim ben.
Zehir diyor baba. Tabii bunlar Bizans oyunlarını iyi bilirler.
Efendim aç mısınız? Bir şeyler hazırladım ama bak yetmezsin oğlum pilav yaptırdım. Ay yok yok.
Sanki ters tutuyor. Helal edeceğim.
Oğlumun nefesi çok kuvvetlidir.
Benim uzaktan eğitim aldı galiba.
Sünnette. Ay. Hayır, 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 hayır efendim anneciğim. Yani Abraham sünnette yani bizim kültürümüzde siz bilirsiniz tabağındakini bitir böyle sıyır anlamında.
Ha, aman canım bir an ben de şey zannettim.
Ne zannettin ya? Bu ne? Sünnet bizim için önemli. Bu sünnet olmak zorunda. Sünnet olmuyorsa kızımız yok. Hayır efendim bak sünnet yoksa bizde kız yok. O kesilecek.
Benimki böyle dinler arası bir yolculuk oldu. Bir yola gideceğiz ama bakalım nereden Bastık efendim.
Bütün tuşlara bastınız. Hadi hayırlı yollar.
Yani sözün özü derim ki efendim, kızınızı oğlumuza istiyor.
Efendim az önce kızımın
Çok güzel hareket diyenler!
Silyeler!
Skecimizin yazarlarından Cemile'yi alkışlarınızla zile davet ediyoruz. Buyursunlar.
Atakan'la birlikte yazdık. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar elinize sağlık. Cemile sen tövbe tövbe. Bu hafta hep bir dün çekimde de bir kapalı oynuyorsun.
Evet öyle oldu Pazarları kapalı.
Değil mi? İmana geldik. Doğru.
Abi halk istiyor halk.
Evet.
Dede takkiyi bir çıkar. Al tamam sarhoş oldu işte.
Tamam oynarsın abi. Ufak bir parça.
Gel sen kapı ol o zaman.
Kapı şart doğru.
Tamam ben kapıyım.
Tamam böyle dur.
Sen anahtarla girmeyeceksin değil mi?
Benim olayım o, ben giremiyorum. Ama belki Cemile açar. Dur bak.
Hayda.
Açma.
İnşallah açar.
Evet. Cemile delikten bak.
Bakarım.
Oğlum ne oluyor lan?
Anne.
Millet çekiyor oğlum, annem babam izleyecek.
Yani nefes aldınız. Ben sadece kapıyı değil kendimi de kapatmışım. Ne gelmiş yine.
Nuri! Ben geldim. Açın kapıyı!
Bravo.
Keşke kendine de gelsen neyse.
Piyaz yerken alınmak istemiyorum yarın o yüzden. Çeken varsa da paylaşmasın.
Yok yok zaten paylaşmazlar. Bir de zaten bu erkek yurdu. Yani o skeç değil. Biz zaten gerçekte yaşanan kadar maalesef komik şeyler yazamıyoruz. Yaşanan cidden çok komik.
Evet. Şimdi o zaman işimizi yapalım birazcık.
Buyurun.
Gülelim, eğlendirelim. Efendim bizim de <laughs> dört tane öğrencimiz var. Değil mi?
Evet.
Emre? <laughs> Yapma.
Biri Karadenizli.
Hayır Hilmi değil, Ekrem. Aslında Ümit. Hayır şaka yaptım pardon.
<laughs> Yine şaka. Cenan ve şakaları.
Harikasınız. Erkek yurdu geliyor. Atakan ve Cemile yazdı.
İyi seyirler. İyi eğlenceler.
Sevdan bir ateş oldu bende. Gönlüm bir deli coştu sende. Sevdan bir ateş oldu bende. Ne bakıyorsunuz lan? Zırtolar. Şuraya bak. Erkek yurdunda burada size şarkı çalıyorum.
Duşa girmiyorum. 2 günde bir duşa giriyorum ya.
Ne iki gün duş dediğin haftada bir alır. Arkadaşlar ne iyi bak. Pis adam her gün duş alır. Temiz adam haftada bir. Hatta ne haftası? Ayda bir duş alır lan.
Ne diyor ya?
Oğlum şöyle düşün. Araban temiz yıkar mısın lan?
Ya sen ne kadar iğrenç bir adam oldun ya.
Ne oldun değil mi? Oğlum temiz araba yıkanır mı? Bak mal gibi bakıyorum manda boku ya suratına.
Beni ikna ettin biliyor musun?
Değil mi? Abi olay budur. Olay bu. Temiz şey yıkanmaz.
Belki de sıçtı bir kontrol et bakalım.
Ne bileyim sabahtan beri zorluyorsun diye bir hal oldu ya. Vallahi bir Değil mi sanat katili?
Sanat katilisin.
Ahmet doğru diyor. Yok Akdeniz akşamları, yok Ege sahilleri, yok Kıbrıs geceleri. Ya darlatma bizi yurttayız çıkamıyoruz işte ya.
Kardeşim ben yurttan çıkalım diye çalıyorum bu şarkıyı.
Seni taşıma ne var adam cebinde taşır senin gibi gelini. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye vinç çağırdım.
Koy nenesini hazırlık. Asiye.
Ulan Kenan.
Ben geldim aşkım. Asiye. Bu kimdir sen beni aldatıyor musun?
Ne aldatması ulan? Biz seninle sevgili bile
Gir bakalım gir. Oyna.
Oyna Şaziyem oyna, ah gidelim pavyona. Açtıralım bir şişe, gönderelim Osman'a. Balkonu kattık salona, oyna da yavrum sen oyna. Laf etme zalimin kızı, dolanırdı boynuna. Balkonu kattık salona, oyna da yavrum sen oyna. Naz etme zalimin kızı, dolanır boynuna.
Kader benim memleketim. Lay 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 lay.
Dile loy loy, dile loy loy, dile loy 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 loy.
Ya kendi tarafına çekti şarkıyı.
Ya bizim orada böyle söyleniyor.
Bu mu?
Hayır. Bu değil.
Ne abla o zaman ne?
Satisfaction. Bakın bilenler var. Evet.
Arkadaşlar korkmayın. Sıkıntı yok. Ben de o şarkıyı çalacak herhangi bir enstrüman yok.
İyi.
Niye? Anam bir şey göndermedi mi?
Bütün ekip geliyor.
Çok güzel hareket diyenler!
Zil diyenler!
Bravo.
Hacı Ahmet Ak diyenler! Skecimizin yazarları eğer müsaade ederse Hacı çalsın mı? O sonunda dedi ki soyunacağım dedi. Antalya erkek görsün dedi. Alkışlarınızla Hacı'yı zile davet ediyoruz. Buyursunlar. Medeni cesaretine kurban olurum senin.
Ben dedim ki hacı dedim hadi atleti çıkar öyle çık dedim. Dedi ki Antalya buna hazır mı? Ben dedim ki Antalya değil hiç kimse hiçbir yerde hazır değil buna. <laughs> Sen dene. Hacı harikaydın.
Harika. Biz de çok oynamak isterdik. Çok tatlısınız. Ama ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Alkışların en büyüğü. Siz değerli seyircimize de BKM Mutfak oyuncularına gelsin. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, hoşçakalın.
Hoşçakalın.